Son dönemde yaşanan ekonomik gelişmelerden kaygı duyan İzmir iş dünyası ise köşk seçimlerini yorumladı. İzmir ve Ege'nin ekonomisine yön verenlerin ortak fikri ekonomi merkezi yeni bir dönem. İzmir iş dünyasının temsilcilerinin başbakan olarak gönülden geçen ismi ise AK Parti İzmir Milletvekili Binali Yıldırım.
Bugün bu seçimi kazanan
Recep Tayyip Erdoğan'ın köşke çıkmasını değerlendiren İzmir İş Dünyası'nın seçimlerin ardından en büyük beklentisi gündemin siyasetten ekonomiye odaklanması.
Oy vermeyenler de sevenlerimiz kadar
Seçimlerin huzur içinde geçtiğini söyleyen Ege Bölgesi Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Cumhurbaşkanı'nın bir an önce görevine başlayarak hükümetin kurulmasının hem siyaset hem de ekonomi açısından önemli olduğunu vurguladı. Yorgancılar iş dünyasının gönlünden geçen ismin ise AK Parti İzmir Milletvekili Binali Yıldırım olduğunu söyledi. İzmir Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Işınsu Kesterli ise seçimin mutlaka siyasi sonuçlarının olacağını, 2010 yılından bu yana sürekli seçim atmosferinde bulunan Türkiye'nin bir an önce esas gündemine, ekonomiye dönmesi gerektiğini söyledi. Kesterli 12. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir an önce hükümeti kurması için icracı bir başbakana görev vermesini talep ettiklerini belirtti. Ege Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Başkanı Mustafa Güçlü, Erdoğan'ın oy oranının beklentilerin altında kalmasını seçmenin ince bir mesajı olarak değerlendirirken, EGİAD Başkanı Seda Kaya ise uzun zamandır siyasi gündemle boğuşan Türkiye'nin artık icraatçı bir hükümetle ekonomi gündemine yoğunlaşması gerektiğini söyledi. Yeni hükümetin kurulması süreci de iş dünyası tarafından merakla bekleniyor. İzmir'de ekonomiye yön verenlerin başbakan olarak gönlünden geçen isimse AK Parti İzmir Milletvekili Binali Yıldırım. Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim çalışmaları sırasında İzmir'de iş adamlarıyla yaptığı toplantıda Yıldırım'ı yerel seçimlerde İzmir'e önem verdiği için aday gösterdiğini belirttiği, ancak Yıldırım'a sahip çıkmadınız diyerek esprili bir dille sitem ettiği konuşuluyor. İşte böyle yeni kurulacak hükümette iş dünyası Binali Yıldırım'ı başbakan olarak görmek istiyor. Bunun en büyük nedeni ise Yıldırım'ın İzmir Milletvekili ve bakanlık döneminde önemli icraatlara imza atması. Erdoğan'ın hangi yönde karar vereceği bilinmez ancak görünüşe göre İzmirli iş adamlarını en mutlu edecek olan İzmir Milletvekili Yıldırım'ın bu kez başbakan olarak siyaset sahnesinde olması.
Ama bir